Çok özledim seni. Bazı geceler vardır. Aklında olup yanında olmayanlar kaçırır. Nereye dönersen dön. Ne içersen iç. Ne kadar dua edersen olmaz. Bir zamanlar sen olmadan uyuyamadığını söyleyen birinin başkasıyla uyuyor olma arayamaz, soramaz, duyamaz. Yani kalbin kırıksa Ne zaman başını yastığa koysan, göğsüne bir şeyler batar. Yani seviyorsan, yani hiçbir zaman ayrılmayacak ki gibi alışmışsan, bağlanmışsan, Özlemek diye bir şey var bu hayat. Ve bir daha ona sarılamayacağım. Gözlerine bakamayacağım. Bir daha asla onu gülümserken izleyemeyeceğini bile bile özlemek. Koyarsın beni. Beni en çok üzen ne biliyor musun? Seni en iyi tanıyan beni. Nasılsın diye bile sormama gerek yoksa. Çok yüzünden, gözlerinden hatta seni görmesen bile ses tonundan anlayabilirim, nasıl oldu. Neyi çok sevdiğini en iyi ben bilirim, neden nefret ettiğini de. Seni bir daha kim sevecek benimle? Kim sakınacak gözünden bile? Çok özledim seni, milyon kere özledim. İlkindim, sonunda olmak isterdim. Ne yazık, sonum oldu. Yanında olmak vardı şimdi. Kaderimsin der gibi anından öpüp uyumak. İlla sevgili gibi değil. Sevdiğin herhangi bir eşya olmak bile güzel olurdu. Mesela saç toka, saati, bir oje ya da bir kolye seninle olduktan sonra sana ait herhangi bir şey olmak bile güzel. Yani? Yastığın olmak vardı şimdi. Saçlarına, dudaklarına, yüzüne dokunmak ne büyük bahtiyarlık olurdu. Sana şimdi seni ne kadar özlediğimi, ne kadar sevdiğimi, ne kadar yanında olmak istediğimi günlerce anlatabilirim. Ama bunu anlatmak için.